Sevgili Koç burcu, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olanlar, bakalım on on altı Kasım haftası gökyüzü sizin için neler söylüyor? Bu hafta iki tane retromuz var. Merkür zaten retroya başlamış olacak. on bir Kasım'da da Jüpiter de retroya başlayacak. Bu da sizin hayatınızda özellikle eskide kalmış olan bazı konuların tekrar açılması anlamına geliyor. Hangi konular bunlar? E, ilişki konuları, eski hedefleriniz, yapmak istedikleriniz veya geçmişte kaldı aman o konuyu da çözemedik ama işte unuttuk gitti dediğin şeyler bir anda bu hafta karşına gelebilir. Hatta çok da olumlu da olabilir. Belki de o dönem çözülemedi bazı sorunlar ama öyle kaldı. Ee, şimdi çözümüyle birlikte gelebilir. Aa, ben onu niye o dönemde fark etmemişim acaba diyerek çok hızlı aksiyon alabileceğin durumlar oluşabilir. Bir diğer açıdan eskide kalmış olan ilişkiler, belki niye koptuğu da belli değildi. Hani konuştunuz, bir yere kadar geldiniz ama ilişkiye dönüşmedi. Tekrardan bu insanlarla bir e, gündem oluşabilir. Belki bir daha konuşma, görüşme başlayabilir. Ama şunu anlarsın bu hafta. Bu kişi o dönemde niye gitmişti? Şimdi niye geldi? Ee, eğer ki hani baktın ki mantıklı bir şey var senin içinde. Ee, belki zamanlamayla ilgiliydi ya da o dönem işte şöyle bir şey vardı hayatında, o yüzden gitmesi gerekti. E baktın ki senin için de mantıklı, tekrar başlamak için bir şans olabilir. Bir diğer açıdan eskiden, hani bu bir Jüpiter retrosu çünkü, hakkımı alamadım dediğin konular. E, işinle ilgili olabilir. Çalıştım işte alamadım karşılığını. Ya da ben bu kadar uğraş uğraş anca bu oldu dediğin şeyler. Bunlarla ilgili e, çözümler, sonuçlar ya da aklında şu anda soru işareti olan neden böyle dediğin şeylerde netlik enerjisinden bahsediyor gökyüzünün mesajı. Evet, eski konular, eski defterler açılıyor ama netleşerek kapanıyor diyor bu hafta. Bir diğer açıdan senin bir hedefin vardır. Bunu yapmak istiyorsundur. Uzun süredir de bu hedefin peşindesindir. İş hedefi olabilir, okulunla ilgili olabilir. Bir şey öğrenmek, başarmak olabilir ama bu haftaki bu retrolar sana şunu söyler. Bir dakika, bir arkana yaslan, bak bakalım gerçekten onu mu istiyorsun? Yoksa senin aslında istediğin şey başka bir şey mi? Bu hafta bunları da fark edebilirsin. Ya ben bununla uğraşıyorum ama aslında ben bunu istemiyorum ki. Başka bir şey istiyorum. Hayır hayır ya, benim yönüm burası değil deyip yön değişikliğine gitmek de isteyebilirsin. Yarım kalan bir eğitim, bir yolculuk fikri, belki bir e, yurt dışına gitmek, e, başka bir yerde yaşam kurmak kendine ya da bir konuda eğitim almak, bir proje, bunların hepsi geçmişten e, tekrardan bu hafta ön plana çıkabilir.
Jüpiter retrosuyla birlikte aile ile ilgili konular açılmaya başlayacak. Bu aslında sadece bu haftanın konusu değil. E, iki bin yirmi altının, e, Mart ayına kadar devam edecek olan bir mevzuyu açacak belki de. Evlilik konusu, aile içi bazı konular, ailede çözülmesi gereken olaylar, e, senin eğer evliysen evliliğin veya evliliğe bakış açın, hani evlen, evlilik istiyor musun, istemiyor musun konusu artık netleşiyor ve toparlanıyor bazı şeyler diyor. Çünkü hedeflerin buna göre şekillenecek. Ee, evlilikle ilgili düşüncene göre ya da hedefine göre evlilik düşünceni şekillendireceğin bir süreç başlıyor olacak senin için. on iki Kasım tarihi çok önemli çünkü burada, e, bu hafta Merkürle Mars kavuşum yapacak. Merkür retro. Dolayısıyla biraz tansiyon yükselebilir Koç burcu. Ee, böyle geçmişten evet mesajlar alabilirsin ama böyle sinirlerini hoplatacak mesajlar da alabilirsin on iki Kasım tarihinde. Buraya birazcık dikkat et. Ee, ama sakin kalırsan, hani gördüğün şeyi iyi yorumlarsan belki de, e, zaten görmen gereken, hani onun o yönünü de bilmen gerekiyordu. Ya da o şeyi de gördün artık, hani, e, soru işareti olan bir şey kalmadı. Böyle bakacağım bir durumda oluşabilir. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorum. Eğer ki kendi bireysel doğum haritan üzerinden sorular sormak, detaylı uzun yorumlar almak istersen aşağıdan web sitemize üye olup sorularını gönderebilirsin. Yıldızların ışığı üzerinde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutma. Tekrar görüşmek üzere.